Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Adjectives and Prepositions. Burada sıfatlar ve hangi preposition ile kullanıldığını göreceğiz. Ee, yani bir bakıma kelime çalışması gibi bir şey yapmış olacağız. Lütfen ben burada anlatırken siz bunları defterinize not tutmayı unutmayın. İlk olarak nice, kind, good, stupid, silly, intelligent, clever, sensible, polite or impolite, rude, unreasonable, of someone to do something. Demek ki bunlar of ile kullanılıyor. Şu şekilde ben şu an kendim hemen bir örnek vereceğim. This is nice of you. This is kind of you şeklinde. This is kind of you to call me. Beni araman ne kadar nazikçe şeklinde. Of ile kullanıyoruz. Someone dediğimiz buradaki bir özne, subject pronoun, parantez içinde de to do something diyor. Demek ki kind of someone to do something şeklinde kullanabiliyoruz. Thank you. It was very nice or kind of you to help me. Teşekkür ederim. Kind of someone you to do something. To help me. Thank you. It was very kind of you to help me. Teşekkür ederim. Bana yardım etmen çok nazikti. Çok nazikçeydi. It's stupid of her to go out without a coat. It's stupid of, bakın of'u aldı buradan. Someone, buradaki someone her oluyor. To go out'ta to do something, alright? It's stupid of her to go out without a coat. Kabansız dışarıya çıkmak onun aptallığıydı şeklinde bir çeviri yapabiliriz. Burada to'ya bakıyoruz. Nice, kind, good, polite, impolite, rude, pleasant, unpleasant, friendly, unfriendly, cruel to someone. Birisine karşı böyle olmak. She has always been very nice slash kind to me. Kind ya da herhangi bir adjective to someone. Buradaki someone me, yani ben oluyorum. O bana karşı her zaman çok nazikti. Why are you so rude or unfriendly to Ann? Burada sıfatımızı koyduk, adjective'i koyduk, to'yu koyduk ve buradaki someone Ann oluyor. Burada bir soru var. Neden Ann'e karşı çok kabasın?
İlerliyoruz. Angry or furious about something, with someone, for something. Arkadaşlar, eğer bir şeye karşı sinirliyseniz about'u kullanmanızı kullanmanız gerektiğini söylüyor aslında burada. Veya for'u kullanabilirsin diyor. Ama birisine karşı sinirliysen with'i kullan diyor. Why are you so angry about it? Onun için, onun hakkında niye bu kadar kızgınsın? Buradaki it demek ki bir kişi değil, bir something, bir olay. They were furious with me for not inviting them to my party. They were furious with me for not inviting them to my party. Bakıyoruz. Onlar, onları partime davet etmediğim için bana öfkeliydiler şeklinde. Demek ki birisiyle kullandığımızda, bir someone'la kullandığımızda with gelmesi gerekiyor. Bir şeylere sinirliysek about kullanmamız gerekiyor. Pleased, disappointed, satisfied with something. Memnun kalmak. Yani satisfied, pleased, memnun olmak. Memnun kalmak, disappointed, hayal kırıklığına uğramak. With something, bir şeyden dolayı hayal kırıklığına uğradıysak ya da bir şeyden dolayı memnun olduysak with ile kullanıyoruz. I was pleased with the present you gave me. Bana verdiğin hediyeden memnun kaldım. Bakın buradaki something the present oluyor. Were disappointed with your examination results. Mesela burada ne diyor? Sınav sonucundan hayal kırıklığına mı uğradın? Bakın buradaki your examination results something'e giriyor. Bored or fed up with something. Bir şeyden sıkılmak, bıkmak, usanmak. You get bored or fed up with doing the same thing every day. Sen her gün aynı şeyi yapmaktan sıkılırsın şeklinde çevirebiliriz. Hemen iniyoruz. Surprised, shocked, amazed, astonished, at or by something. Diyor ki bunları something ile kullanacaksan at veya by kullanabilirsin. Everyone was surprised by or at the news. Herkes haberlere şaşırdı. Excited, worried, upset about something. Are you excited about going on holiday next week? Bakın fark ettiyseniz burada bir fiil geldiği için hemen ing ile gelmiş. Çünkü with, at, by, about, of, for bunlar preposition'dır. Kendilerinden sonra gelen fiili isimleştirmek gerekir. Bunu da ing koyarak yapıyoruz. Are you excited about going on holiday next week?
Gelecek hafta tatile gide- gideceğin için heyecanlı mısın diye soruyoruz. Excited about. Afraid, scared, frightened, terrified of something or someone. Yani birisinden korkmak veya bir şeyden korkmak. Are you afraid of dogs? Köpeklerden korkar mısın? Şeklinde bakın afraid'i of ile sormuş. Burada dogs yerine hani kişi ismi de kullanabilirdi. Bir someone da kullanabilirdi. Evet arkadaşlar, demek ki someone, something bu şekilde yerine oturtuluyormuş. Bir de e, bu preposition'ları kullanırken lütfen Türkçe düşünmemeye özen gösterelim. Bunları bilmeye çalışalım. Bunları bilmenin ve akılda tutmanın en güzel yolu sürekli okuma yapmaktır. Yani kitap okuyabilirsiniz, gazete okuyabilirsiniz veya sosyal medyada gezinirken İngilizce içerikler takip edebilirsiniz. Bu şekilde aklınızda kalacaktır. Bir sonraki ders görüşmek üzere.